Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 19 Ocak 2024. Rabbim daha nice güzel günler göstersin bizlere, hepimize, hepinize inşallah. Arkadaşlar özel açılım tadında bir açılım yapacağım bakalım. Önce kahve sonra tarot kartlarıyla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi. Siz dileğinizi, niyetinizi tutun lütfen. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için fatura kesiyorum arkadaşlar. Göndermiş olduğunuz ücret karşılığında. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak bana lütfen ulaşınız. Aramanıza gerek yok. Biz mutlaka size dönüş yapıyoruz. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar, evet, görebildiğiniz kadar bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Evet. Burada 3-5 rakamı var arkadaşlar. Aynı Trakyalıların söylediği gibi 3-5 çıkmış burada şansınıza, kaderinize. Şimdi kendi içinizde bazı problemleri çözmeye çalışıyorsunuz fakat çözemediğiniz yerde destek almalısınız. Desteği de kabul etmiyorsunuz. İşte böyle bir durum var sizde. Desteği kabul etmeme gibi. İnşallah desteği kabul edersiniz. Hayatınıza birinin dokunuşuyla birlikte hayatınızda çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Ve özellikle 50'li 60'lı yaşlardaysanız sevgili dostlarım, eğer dengede bir şaşma, dengede bozukluk, sağlığınızla alakalı, huzurunuzla alakalı bu konularda da belki miras alacak verecek davası da olabilir. Tez yazısı yazılı, tez zamanda inşallah kavuşacaksınız. Kaybettiklerinizi yerine getirecek, o açığı kapatacaksınız. 50'li 60'lı yaşlardaysanız özellikle. Şimdi 50-60 yaşın altında olmayacak mı olacak ama 50-60 yaş daha belirgin, daha net, daha çabuk gösterecek, sonucunu daha çabuk görecek, o anlamda söyleyebilirim. Bir sürü kedi çıkmış arkadaşlar burada. Kedi var ama anahtar da önünde. Nankörlükle karşılaştığınız bir şey mi yaşadınız anahtarla ilgili? Anahtar ve kedinin yan yana olması, anahtarla ilgili belki birisi size bir söz verdi. Bunu gerçekleştiremedi. Siz de kızgın ve kırgın olabilirsiniz. Belki evimi sana satacağım ya da kiraya vereceğim dedi. Ya da oturabilirsin dedi, birdenbire çık dedi gibi gibi böyle konular olabilir. Alım satım işleriyle alakalı kimseye güvenmeyin. Önce kendinize güvenin sevgili dostlarım. Onu gösteriyor. Evet.
Siz benim değerimi bilmiyorsunuz diyebilirsiniz. Çünkü kaşınızın biri aşağıda biri yukarıda. Siz benim değerimi bilmiyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle diyebilirsiniz birilerine karşı. Onu gösteriyor. Kaşın birinin aşağıda birinin yukarıda olması değersizleştirme. Yani sizi eleştirip aşağılayıp ya da böyle dibe çekince ne olacak? Madalya mı takacaklar ona? Bilemiyorum ama böyle biriyle muhatap olabilirsiniz. Ukala birisi bu. İnşallah kendinizi ondan korursunuz diye duamızı edelim. Ve burada nun harfi çıkmış arkadaşlar. Nun rızkı gösterir. Rızık anlamındadır. İnşallah rızkınızın genişleyeceğini gösteriyor bize. Bir dişi ve bir erkek kuşun ağız ağıza vermesi, güzelce hoş sohbet etmesi, kavgalı çatışmalı bir ilişki varsa bu konunun da masaya yatırılacağını, güzel konuşmalar, güzel diyalogların aranızda geçeceğini gösteriyor. Güzelce konuşmak varken tartışmak niye bilemiyorum. Ve burada ayakkabı var ayağınızda. Ayakkabıyı çıkarıp ayakkabı değiştiriyorsunuz. Bir meslek mi değiştireceksiniz? İş mi değiştireceksiniz? Böyle bir durum var burada. Belki de yıllardır yaptığınız bir işi ben artık yapamayacağım, ben değiştirmek istiyorum diyebilirsiniz. Farklı bir iş koluyla ilgilenebilirsiniz. Bize bunu gösterir aslında. Bir de arkadaşlar 2-3 tane şemsiyenin kat kat üst üste durması. Ben öyle darbeler aldım ki artık kendimi bir değil, iki değil, üç kere düşünerek, taşınarak karar veriyorum. Koruma altına alıyorum der gibisiniz. Ve bir de bacakları uzatmış yatıyorsunuz arkadaşlar. Gribal bir enfeksiyon, üşütme gibi gibi domuz gribi salgını varmış. Allah korusun, Allah muhafaza. Burada böyle bacakları uzatmış yatıyorsunuz. Bir süre, birkaç gün böyle bir dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Onu söyleyeyim. Evet. Gözünüzü dikmiş yola birinin gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzün siyah noktasında bir silüet var. Bir erkek resmi bu. Erkeğin resmi. Bir erkeği bekliyor musunuz? Bu bir evlat da olabilir. Bu bir kardeş de olabilir. Bu bir sevgili, bu bir yar, bu bir eş de olabilir. Ne derseniz deyin, birini bekliyorsunuz. İnşallah kavuşum gerçekleşecek diye de söylemek istiyorum. Ve burada 19 rakamı yazılı. 19 rakamı Kur'an'da da çok önemlidir. Kişi olarak da bazı şeyleri içimde sentezliyorum. İçimde böyle cenin pozisyonundadır 9. İçimde ben bazı konuları çözmek istiyorum. Ben bir numarayım, ben yapabilirim diyorsunuz. Karışmayın bana. Eleştirilere bu ara hiç açık değilsiniz zaten. Böyle bir içiniz coşkulu, coşkulu böyle yanardağ gibi patlamalar yaşıyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, patladığınız insanlar sizin hal ve durumunuzu anlar. Onlar da bir frene basar diye düşünüyorum.
Elinizde bir çekiçin olması, böyle bir çatı gibi bir yer tamir ediliyor sanki. Çekiçle tadilat, tamirat işleri olabilir. Eşyanızı yenileyebilirsiniz, tadilatını yapabilirsiniz. Böyle durumlardan ahşapla ilgileniyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim, ahşapla da ilgileniyor olabilirsiniz. İnşallah güzel şeyler üretir, güzel şeyler ortaya çıkarırsınız diye söyleyelim bakalım. Evet. Ve burada evinizin duvarı, bahçe duvarı çok yüksek arkadaşlar. Hanemi korumak istiyorum. Size karşı korumak istiyorum. Siz beni anlamıyorsunuz. Şöyle bir durun bakalım. Karşıdan bir izleyin bakalım. Ne olacak, ne bitecek diyebilirsiniz. Bahçe duvarlarınızın yüksek olması sizin açınızdan çok güzel bir şey. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bazen o duvarları yükseltmek lazım. Sınırları korumak lazım. Sınır anlamında söylüyorum. Bunu gösteriyor bize. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum, takdir edersiniz. Mesajlarınızı okuyorum. Çok çok güzel mesajlarınız var. Allah hepinizden razı olsun. 152 bin takipçiye gidiyoruz sayenizde. Bir tane fake takipçim yoktur arkadaşlar. Herkes isteyerek takip etmektedir. Onu da belirteyim. Sayenizde oldu bu tabii ki. Benimle alakası yok. Allah razı olsun. Şöyle bir, evet, şöyle bir tabağımıza da bakalım. Tabağımızdan sonra, evet, tabağımızdan sonra kartlarımıza geçiş yapacağız. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada bir kadın var. Kadının kucağında bir çocuk var arkadaşlar. Çocuk böyle eskiden kucağına böyle bohça gibi böyle bir sararlardı ya. Aynı böyle bir durum. Böyle bir kundak yapmış gibi böyle bir sarmışsınız. Çocuğum elimden düşmesin. Çocuğunuzla alakalı kaygılarınız mı var acaba? Beni izleyen hanımefendi ya da beyefendiye söylüyorum. Çocuklarınızla ya da bir çocuğunuzla alakalı kaygınız varsa merak etmeyin. Sıkı sıkı tutuyorsunuz. Demek ki çocuk düşmeyecek demektir. Bunu gösterir bize. Bir de evinizde arkadaşlar eskiden yapılmış muska gibi iyiliğine de olabilir. Yani bu muskalar illa kötülüğüne yapılmaz. Miadı dolmuş muskalar varsa lütfen hemen bunu yıkayıp ayak basılmayacak bir yere suyunu dökersiniz. Kağıtlarını da yakarsınız arkadaşlar. Çünkü etkisini kaybetmiş bu tür şeyler size ters tepebilir. Onun için lütfen bunları bir evinizden bir temizleyin bakalım. Ve burada İskandinav büyüsüdür. Bu işaretler ancak orada bulunur. Burada Feyhu yazısı yazılı arkadaşlar. Feyhu parayı gösterir bize. Parada eksilme var. Feyhu'nun bir çizgisi yok arkadaşlar. Bu derece siz burada bir eksilme yaşamışsınız. Maddi konuda bir sıkıntı yaşamışsınız. İnşallah Rabbimin izniyle bunu tamamlarsınız. Ve şeyden bulabilirsiniz. YouTube'dan bulabilirsiniz. Bunu Feyhu yazısını bir kağıda yazıp kaldırabilirsiniz. Bir yerlere saklayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü parayı çeker arkadaşlar. Parayı hızlandırır. Böyle de bir durum var burada. Evet. Ve burada kalabalıklar içindesiniz. Kalabalıklar içindesiniz. Rabbimin izniyle güzel şeyler olacak. Güzel şeyler olacak. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Nokta nokta nokta. Artık bitirdim. Olayı tamamladım. Artık son noktaları da koyuyorum der gibisiniz. Bir şeyleri tamamlamak, aklanmak, paklanmak, alnınızın akıyla çıkmak çok farklı bir şey arkadaşlar tabii ki. Bunu gösteriyor. Bir de yerde yakaladığınız bir tavuğu şöyle bir tutmuş kanatlarından sıkı sıkı bir adağınız, bir niyetiniz mi vardı acaba? İnşallah bunu da gerçekleştireceksiniz, gerçekleştireceksiniz. Çok güzel, çok güzel. Şöyle bir de bakalım, bakalım, bakalım. Ne olacak, ne bitecek? Bir bakalım şöyle. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Kalbim yaralı diyorsunuz. Aldatıldım, kandırıldım. Böyle bir şey mi yaşadınız acaba? Ya da bir şüphe mi var içinizde? Nedir? İçinizi kemiren bir şeyler var. İki arada bir derede kaldım. Belki de siz aldattınız. O da olabilir. İnsanlık hali. Kınamayalım lütfen. Ve burada iki arada bir derede kaldım. Ne olacağını bilemiyorum. Ama iletişim diliniz çok güzel. Hitabet sanatınız çok güzel. İkna kabiliyetiniz çok güzel. Ve zamanla olgunlaşma, maddi anlamda kaynakların çoğalması ve ben artık önümü görebiliyorum, göremiyordum şimdiye kadar. Elimdeki ışığı fark edememiştim diyebilirsiniz. Fakat burada şöyle söyleyeyim, bir aydınlanma, bir ferahlama yaşayabilirsiniz. Ve burada emek veriyorum, emeklerimin karşılığını alacağım der gibisiniz. Belki yavaş oluyor. O basamakları çıkmak hani herkes için kolay olmayabilir. Böyle hayat bize altın çanakta sunulmayabilir. Hepimiz öyleydik. Gariban çocuklarıyız yani sonuçta. Anamızın babamızın işi belli. Ne yapsınlar? Allah rahmet eylesin.
Benim anneme de, vefat edenler için söylüyorum. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Ekmek kapınız, rızık kapınız açılacak arkadaşlar. Bu derece net söyleyebilirim. Rızık kapılarınız açılacak. Para, para, para. Napolyon'u da geçtik. Küçük şeylerin büyümesi, küçücük bir işin daha büyük kapılar açması. Bunları yaşayabilirsiniz. Hatalar yapılmış mı? Yapılmış. Fakat siz yeniden böyle yemyeşil bir ortama geçiş, muradınıza ereceksiniz. Bazı şeylere basamak basamak ulaşacaksınız. Önünüzdeki lambanın, elinizdeki lambanın farkına varacaksınız. Belki hiç olmadığı kadar. Ben bu lambayı fark edemedim. Aslında ışık benim diyeceksiniz sevgili dostlarım. Kalp kırıklıkları falan, bunları artık kafaya takıp da enerjinizi bozmayın lütfen. Yalancılıklar yaşadım. Bunların etkisinden kurtulamıyorum diyorsunuz. Pembe yalan, beyaz yalan, bilmem ne yalan gibi yalanları bırakalım. Yalansız bir dünya diliyorum arkadaşlar. Ve burada sessizce hayatıma birileri geldi, girdi ve çıktılar. Ne olduğunu ben bile anlayamadım diyorsunuz, diyorsunuz burada. Ve burada emeklerimin karşılığını almak istiyordum ama ya da ben bir ilişkiye emek veriyorum. Ne olacak bunun sonu diyorsunuz. Fakat önünüzü göremiyorsunuz. Sıkıntı burada. Önünüzü görememek. İşte burada Allah'ın izniyle şöyle söyleyeceğim. Burada kafanızı kaldırıp karşıya bakmanız lazım. Çünkü artık vücut ağrılarınız var. Kendinizi sıkmaktan vücut ağrılarınız var. Özgürlüğe birlikte adım atmak, özgürleşmek, duygularınızı özgürleştirmek, kendinizi özgürleştirmek. Bizim bir el alemimiz vardır. Biz el aleme göre yaşarız. Akrabalarımız vardır, akrabalara göre yaşarız. Geçin bunları. Geçin artık. O dönemleri atlattık. Ve burada birlikte sevgiyle, biriyle el ele tutuşmuş özgürlüğe doğru koşuyorsunuz. Ve burada bir de kıskançlık, ilişkiniz, evliliğinizde kıskançlık gibi konular gündemde olabilir. Dikkatli olun. Bekarlar aile olacaksınız. Aile olanlar belki bulunduğu yere elveda diyerek başka bir yaşam alanına geçebilir. Duygular coşkulu, çocuklar cıvıl cıvıl oynuyor. Mutluluk var burada. Mutlulukla özgürlüğe koşmak böyle bir şey olsa gerek sevgili dostlarım. Ve burada bir de ben hayatımı sıfırlıyor, resetliyorum. Bir de deli olayım bakayım. Hep akıllı oldum. Bir faydasını görmedim ben bu işin. Bazen deliye çalmak lazım arkadaşlar. Ve burada uçurumun eşiğine çok kez geldim gittim, geldim gittim. Yine dikkat diyorum size. Yine uçurum var. Ama siz artık yaptığınız hataları yapmazsınız. Elinizde beyaz bir çiçeğin olması saf ve temiz duygularla hareket ettiğinizi gösterir. Her zaman, her zaman. Ve bir de önünüzde karlı dağlar var. Bu dağları çok büyütmeyin gözünüzde.
Borç olur bu. Hastalık olur, sağlık olur, para olur, aşk olur, evlilik olur. Hiç önemli değil. Evlatlarla sınanıyor da olabilirsiniz. Olabilir. Hepimizin başında olan şeyler burada, bunlar. Ama biz burada ne yapıyoruz? Hayata tutunuyoruz sıkıca. Sıkıca tutunacağız ki bir daha hataları yapmayalım. O uçurum bizim için nedir ki? Gül bahçesi gibi. Hiç önemli değil. Ve burada arkanızdan konuşanlar, eleştirenler çok fazla yapma, etme, gitme, tutma, etme diyor. Fakat siz bir defada ben istediğimi yapacağım özgürce, kararlarımı aktive edeceğim diyorsunuz. Bohçanızı almış, çıkınızı almış, yola bir çıkış var. Hayatı resetleyip sıfırlamak gibi, bir aracın kilometresini sıfırlamak gibi yeniden bazı şeyleri deneyimlemeye çalışacaksınız. İnşallah deneyimlediğiniz yerde de bayram edersiniz. Çünkü bayram edecek havadasınız gerçekten. Bakın burada peşin satanla veresiye satanın bir resmi vardır iş yerlerinde. Siz keyifli keyifli duyguları arkanıza almışsınız. Duygularınızı ifade edebileceğiniz bir bayram havası, bir neşe, bir mutluluk içerisinde hayatınıza devam edeceksiniz. Şöyle bir de değişik kartlarla bakalım. Kartlarımız bugün bize ne söyleyecek sevgili dostlarım? Evet. Şöyle bir bakalım. Yuva, yuva özleminden bahsediyor. Belki de yuvanızla ilgili bazı konular gündemde olunca sıkılıyorsunuz, üzülüyorsunuz ama siz yuvanızı yapabilecek kabiliyettesiniz. Merak etmeyin. Rabbimin izniyle tabii ki. Böyle bir rahatlar, ferahlarsınız. Yurt yuva sahibi olursunuz. Kökten değişimler ayına giriyorsunuz. Dikkatli olun. 25 Ocak Dolunay'ı çok keskin, çok sancılı bir dönemdir arkadaşlar. Lütfen yatırımlarınıza, kime söz verdiğinize, tanıştıklarınıza, herkese dikkat edin. Çünkü siz bahar bayramı yaşayacaksınız. Dört yapraklı yoncanın enerjisi, harikasınız. Bahçenizde böyle dört yapraklı yoncanın olması size şans getirecek demektir. Eğilip bükülmenize bile gerek yok. Canınızı çıkarmaya gerek yok. Şans sizden yana olacak. Yuva ve ev konusunda şanssızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Evlilikler, ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu ömür boyu öyle gidecek diye bir anlaşma yapmadık. Bir hadis inmedi yani. Kaderiniz değişebilir, değişebilir. Ve burada devamlı eleştirilen, devamlı yorum yapılan, suçlanan, hakaret edilen ya da şiddet gören biri misiniz? Böyle bir şey yaşıyor musunuz acaba? Çünkü siz buz gibi bir mumya gibisiniz. Yatıyorsunuz, artık kimseyi düşünmeyeceğim. Çünkü ben o başakları kendim toparlayabilirim. Buğdayları toplar, ekinlerimi satar, hayatıma idame ederim. Bakın burada buğdayların hasat zamanı gelmiş. Bolluk ve bereket enerjisinin yükseldiği bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Allah'ın izniyle tabii ki.
Ve burada diyorsunuz ki ben zirveye oynamak istiyorum. Ben yükseği istiyorum. En yükseği. Her şeyin güzelini ve iyisini her zaman söylüyorum. Bir şeyin hayırlısı olsun diye dua edilmez. Hayrıma olanı istiyorum ya da her şeyin güzelini, iyisini istiyorum diyebilirsiniz. Gözünüzde bu kuleyi falan çok büyütmeyin. Siz o zirveye ulaşacak kadar deneyimlisiniz. Artık bir şeylerin yükselişe geçmesi, kıdem almak, terfi etmek, görevde yer değişimi, belki de hiç işiniz yok bir işe başlamak, adınızın önüne bir sıfat eklenmesi, bunları yaşayacaksınız. Çünkü siz yıkılan köprüleri tekrar inşa edebiliyorsunuz. Ne mutlu, Allah size bunu nasip ediyor arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki ben garantici insanım. Bir köprü varken öbür köprüyü de yaparım. Yıkılan köprüleri de tamir ederim. O köprüleri güzelleştirerek hatta karşıdan karşıya geçerim. Ben yararlandığım gibi benim işimle, benim ekmeğimle başkalarını da besleyebilirim. Başkalarına da faydam olur diyebilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Tilkiler sinsi sinsi evinizin etrafında dolaşıyor. Bu tilkileri biz döveriz arkadaşlar. Boş verin siz bunlara takılmıyoruz. Biz bunlara tabii ki güzel dostları istiyoruz evimizin etrafında. Siz yine de malınızı, mülkünüzü, duygularınızı, karakterinizi, yapınızı lütfen her şeyinizi bir kontrol altına alın. Çünkü neden? Siz bir lale devrine geçiş yapacaksınız. Bir dönem değiştireceksiniz. Bu dönem size yenilikleri, güzellikleri, parlamayı, terfi etmeyi, kıdem almayı, paranın, zenginliğin tadını çıkarmayı, illa trilyonluk olalım, yalılarda oturalım demiyoruz. Ama olabilitesi yüksek hayallerimiz olmalı. Tabii ki İnşallah dileklerinize kavuşacaksınız. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla da sizin niyetinize bakalım. Bugünün niyetine bir kart çekeceğim. Haydi bakalım. Güven problemi mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Kendinize olan özgüveninizi de yıkmış olabilirsiniz. Yani yıkılmış olabilir. Olabilir, insanlık hali. Ama burada diyor ki hayata ve güçlü yönlerime güveniyorum. Siz kendinize güvenin. Güçlü taraflarınızı bir keşfedin bakalım. Hangi alanda başarılısınız? Her insanın mutlaka başarılı olduğu bir alan vardır. Yani güzellikleri yaşamak lazım. Ve kartımız bize her an beni ışığa yönlendiriyor. Her gün bir şeyler öğrenebilirsiniz. Kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Birdenbire bir şeyler üretme kapasiteniz var. Yolumdaki her şey büyümem için oraya yerleştirildi.
Çilesiyle, sıkıntısıyla, acısıyla, vefatlarıyla, kayıplarıyla her şey bize bir şeyleri öğretti ve şamar gibi suratımıza vurdu arkadaşlar. Bir şeyleri öğrendik artık. Bundan sonra hayata hızlı hızlı, donanımlı bir şekilde devam edeceğiz. Özellikle kadınlar için söylüyorum. Biz güçlüyüz, her şeyi yapabiliriz. Hiç önemli değil. Bulaşık yıkamak da güzel bir şey. Saygı duyuyorum. Temizliğe de gitmek çok güzel bir şey. Terzi olmak, güzellik salonunda kuaför olmak, bunlar da güzel bir şey. Herkes onları olamıyor arkadaşlar. Başaramıyor ve hayatınızdaki mücadelenizde başarılarınızın daim olmasını diliyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz benim için. Özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen ulaşın. Beni aramayın. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.